Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte borsadaki yükseliş öncesi hazırlanmak için oluşturabileceğimiz 9 hisselik portföyü birlikte incelemeye çalışacağız. Özellikle odaklandığımız noktanın en düşük fiyat seviyelerini baz almak ve en düşük seviyelerden portföyü oluşturmak olduğunu unutmamalıyız. Mayıs başı ile ilgili beklediğimiz bir yükseliş trendi vardı. Bunun da hemen hemen kısmen gerçekleştiğini aslında görebildik. Tepeden dibe baktığımız zaman %8,5 civarında bir yükseliş söz konusu oldu. Yani kısmen başarılı oldu diyebiliriz. Özellikle bankacılık önderliğinde geldi. Çünkü sanayi bilançoları oldukça bozuktu. Bu yüzden biz BIST Bank tarafına baktığımız zaman Mayıs başında beklediğimiz o yükselişin çok daha büyük ölçüde %13'ler bandında gerçekleştiğini görebiliyorduk. İşte buradaki aslında belirleyici nokta da BIST Bank'la BIST Sanayi'yi ayıran şeyin bilanço olduğunu görebiliyoruz. Bu nedenle önümüzdeki dönemlerde özellikle faizlerin düşmesiyle birlikte bilançolar tekrar düzelecek ve sanayi tarafının da yukarı hareketleriyle birlikte bist 100 tarafında yükselişleri göreceğiz. Bu Mayıs ayında beklediğimiz yükseliş aslında 10.000-10.200 bandına oturabilseydi beklediğimiz hedefe ulaştığımızı söyleyebilecektik. Fakat burada BOFA'nın sert satışları endeksi büyük ölçüde bozdu. Global karışıklıklar tam olarak kesilmediği için globalde de altın fiyatları yukarı doğru hareket ederken S&P 500 aşağı doğru hareket etti ve biraz daha aslında risk piyasaları için negatif bir konjektürel yapıda oluşmuş oldu. Fakat bizim globalden ziyade asıl beklentimiz lokal tarafta. Özellikle Haziran'daki faiz kararında en az 250 baz puanlık bir faiz indirimi bekliyoruz. Çünkü enflasyon ve faiz arasındaki makas, yani reel faiz dediğimiz kısım da epey miktarda açıldı ve bunun dışa vurumu olarak da artık biz iyi bir faiz indirimi bekliyoruz. Bugün borsa yatırımcıyı çok ciddi açıda bezdirmiş durumda. Özellikle son 3 yılda 5 yılda giren yatırımcılar buradan çok daha büyük bir yorgunlukla çıkıyor. Çünkü böyle büyük düşüşlere alışkın değil. Fakat ben 10 yıldır, 15 yıldır, 20 yıldır borsada olanlarla konuştuğumda da onların da bezdiği, bıktığı bir dönemde. Yani aslında bugün baktığımızda evet, borsa özellikle yatırımcısını yorma konusunda zirvelere doğru gitmiş bir durumda. Fakat bugün hala en ucuz yatırım aracının, en potansiyelli yatırım aracının Borsa İstanbul olduğunu görebiliyoruz. Bunun için iyi bir 9 hisse hazırladık. Bu 9 hisseyle birlikte 12.500, 14.000 endeks hedeflerine gittiğimizde gayet iyi sonuçlar alabilip endeks üstü getirileri elde edebileceğimizi düşünüyorum. Buradaki ilk şirketimiz Türk Hava Yolları ile başlıyorum. Çünkü Türk Hava Yolları bizim beklediğimiz desteklerin epey aşağısına çekildi. Bugün iyi alım noktaları şu an bulunduğu seviyeler olan 280 liralardır diyebiliriz. Ben biraz daha düzeltmeyle aşağı bir kademe bırakayım diyenler için de 275 liralar seviyesi iyi bir kademe olarak karşımıza çıkıyor diyebilirim. İkinci şirketimize geldiğimizde burada Ford Otomotiv'i göreceğiz. Özellikle Türkiye içerisinde en kuvvetli başarıyı ve potansiyeli beklediğim şirketler arasında Ford Otomotiv var. Çünkü elektrikli araç dönüşümü kısmında gayet iyi rol oynuyor. Burada iyi alım noktalarımız 85-86 liralar bandı diyebiliriz.
Bu seviyelere zaten fitillerle gün içerisinde geliyor. Bugün içerisinde de geldiğini gördük. Bu seviyeleri değerlendirebilirsek orta uzun vadeli portföylerimiz için gayet güzel olacaktır diyebiliriz. Üçüncü şirketimizde Astor'u görüyoruz. Biraz daha özellikle hem büyüme yapısı kuvvetli olan hem biraz daha teknoloji altyapısı sağlam olan şirketlerden bir tanesini tercih edelim istedik. Burada tek bir destek noktamız var. O da 91 lira 40 kuruşlar seviyesi. Burası bizim için en ideal destek noktası diyebiliyoruz Astor'un uzun vadeli beklentisi içerisinde. Dördüncü şirketimiz olan Enka'ya geçeceğiz. Fakat burada tabii şunu da bilmeliyiz. İnşaat odaklı şirketlerde birazdan da emlak konut gayrimenkulü göreceğiz. Burada faiz asıl belirleyici nokta. Faizlerin düşmesi ve aynı zamanda konut kredilerinin de rahatlamasıyla birlikte tekrar inşaat sektörünün canlandığını, hareketlendiğini, yukarı doğru gitmeye başladığını görebileceğiz. Burada Enka'yı bu benzeri beklentilerin içerisinde. Bu yüzden zaten daha önceki videolarda da defalarca söylemiştik. 2025 ikinci çeyrek bilançosu beklentimiz 350 baz puanlık faiz arttırımı, hatta beklenmeyen bir 350 baz puanlık faiz arttırımı ile birlikte 2025 üçüncü çeyreğe geçmişti. Burada asıl rekorları ve yukarı seviyeleri 2025 üçüncü çeyreğe hareket ettiğimiz düzlemde yakalayacağız. Bunun da altını çizmekte fayda var. Enka için ideal alım noktalarına baktığımızda 61 liralar ve altı güzel alım noktaları olarak karşımıza çıkıyor diyebilirim. Bir sonraki şirketimizde yani 5. şirketimizde Emlak Konut Gayrimenkulü göreceğiz. Burada şöyle bir gap boşluğu olduğu için bugün biraz daha temkinli yanaşmaya çalışıyorum. O yüzden ideal destek noktalarımı 13 liralar seviyesinin başı, 13 lira 10 kuruş, 13 lira 5 kuruşlar bandına yapıştırmanın daha mantıklı, daha akıllıcı olacağını ifade etmem gerekiyor. Emlak Konut'ta özellikle çarpanlarına baktığımızda en başarılı diyebileceğimiz, en uygun seviyelerde diyebileceğimiz şirketlerden bir tanesi. Buraya bir tane demir çelik şirketi eklemek gerektiğinde Ereğli ve İsdemir arasında kaldım ama İskenderun Demir Çelik bugün daha iyi bir destek noktasında, daha pozitif bir büyüme yapısı içerisinde 34,5 liralar seviyesi İskenderun Demir Çelik'teki alım seviyemiz olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle Fed'in faizleri indirmesi ve emtia fiyatlarının yukarı hareketi üzerine Avrupa'nın açılmasıyla birlikte İskenderun Demir Çelik tarafında da büyük potansiyelleri birlikte görebileceğiz. Buradaki bir diğer şirketimiz yani 7. şirketimizde Migros'u görüyoruz. Migros tarafına baktığımızda potansiyeli kuvvetli ama alım noktaları için daha ucuz destekler bekleyeceğiz. 487 liralar seviyesi buradaki birinci kadememiz, 472 liralar seviyesi buradaki ikinci kadememiz olacaktır. Bu iki destek seviyesini değerlendirmek bizler için faydalı ve orta uzun vadede de iyi bir getiri potansiyeli diyebilirim. Bir sonraki yani 8. şirketimizde ise MIA Teknoloji'yi göreceğiz. MIA Teknoloji bizim biliyorsunuz dönem dönem çok beğendiğimiz şirketlerden bir tanesiydi. Daha önce 30-35 lira bandında çok kez alımlar yapmıştık ve buradaki getirimiz %46'lar olmuştu dipten tepeye. Normal seviyelerde alanlar için de %30'un üzerinde bir getiri var. Sonra biz artık buralardan 47 liralardan kar realizasyonumuzu yaptık. Bunu özellikle uzun vadeli izleyicilerimiz iyi hatırlar. 47 liralar 45 liralar bandından kar realizasyonumuzu yaptıktan sonra beklemeye başladık. Bugün geldiği seviyelerde 32 liralar seviyesi yine oldukça güzel destek seviyelerinden bir tanesi. Bu yüzden özellikle ben şu an bulunduğu seviyeler olan 32,5 liralar seviyesinden mutlaka bir kademe atmanın akıllıca olduğunu düşünüyorum. Özellikle tekrar riskli yatırımlara globalin dönmesiyle birlikte Nasdaq korelasyonu olan bir şirket olduğunu da biliyoruz. Yukarı yönlü hareketleri çok agresif olacaktır.
Buralarda biraz yataylayıp Nasdaq hareketiyle birlikte ilk etapta 41 liralara gitse %27'lik bir getiri olduğunu ifade etmem gerekiyor. Son şirketimizde ise Orge'yi görüyoruz. Orge'nin hem potansiyeli güzel, hem ufak ölçekli şirketlerden bir tanesi, hem de ivmesi, bilanço yapısı oldukça kuvvetli. Çarpanları da keza bunun yanında iyi durumda. Fakat biz Orge'yi 108, 110, 105 liralar, 100 liralar bandından almayı önermiyorduk. Bugün geldiği seviyeler olan 84 liralar alım için çok uygun seviyeler oldu. Aşağıda 82 liralar ve 78 liralarda iki desteği daha var ama ben böyle 82 liralar seviyesinden alım yapılabilecek en ideal destek olduğunu düşünüyorum. Bu seviyelere değerlendirdiğimizde Orge'de son şirketimiz olarak portföyümüzde yerini almış oluyor. Dokuzluğumuza baktığımız zaman Türk Hava Yolları, Ford Otomotiv, Astor, Enka'yı, Emlak Konut, İskenderun Demir Çelik, Migros, Miatek ve Orge'yi görüyoruz. Bunlar özellikle borsanın yükselişlerinin, rallisinin, sanayi şirketlerinin bilançosunun düzelmesi ve faizlerin inmesiyle birlikte rekorlara gideceği o dönemlerde endeksi geçebileceğimiz en güvenli, en ideal 9 şirketten oluşan portföydür diyebiliriz. Videomuzun sonuna gelirken kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Katıl kademe 4 üyeliklerinizi aktif hale getirerek videolardan, canlı yayınlardan, WhatsApp grubumuzdan yararlanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.